Five. beş dokuz. İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana on sekiz tane sıkarak da King of Rap döndü geri.
Selam YouTube, selam. Sansürlendik YouTube. Sansür attılar bize. Hemen support build'e geçelim de. Bugün sizlere BOSS RUSH videosu atacağım. Neden BOSS RUSH videosu atıyorum? Onu da söyleyeyim. Bu Great Honor Lipstone ve Lipstone'lar var ya. Boss Rush'ı ne kadar hızlı bitirdiğinize göre değişen bir e, ödül sistemi mevcuttur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, yani daha fazla Lipstone, daha fazla Great Honor Lipstone alabilirsiniz. Ne kadar hızlı kestiğinize göre değişiyor. Time bonus var bak burada mesela. Bu time'ın içinde bitirdiğiniz zaman şuradaki time bonuslar alıyorsunuz. Mesela bir dakikadan kısa sürdü. Aldık ikisini de. on beş tur sürer. Ee, yani bu süre içinde kesmeniz lazım. Buraya partiyle girmeniz sizin yararınız oluyor kısaca. Buraya bir de partiyle girin. Guild e, aynı zamanda alt J'ye bastığınızda haftalıklardan burada Lipstone verir. on, on bir tane Lipstone alabiliyorsunuz. Artı sekiz tane alabiliyorsunuz. üç tane haftalık yapabildiğimizi düşünürsek bence çok çok mantıklı. <clears throat> X P ve Roster X P de alıyorsunuz. Çok çok rahatlatıyor diyebilirim. Lipstone eksiğiniz varsa bu, bu arada hani, e, BOSS RUSH bileti sadece Bloodstone Exchange ve, e, Chaos Dungeon'dan düşebiliyor arkadaşlar. Onun dışında düşebileceği bir yer yok. Hemen bu BOSS RUSH biletini nereden alabilirim diyorsanız eğer. Onu böyle yani genel olarak Boss Rush'ın mantığı bu. Boss kesiyorsunuz. Şuradaki time bonus süre bitmeden bitirdiğinizde daha fazla ödül veriyor. Easy peasy. Süresini de kesmeniz lazım kısaca. Bu arada YouTube nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Videolardan memnun musunuz? Bir yorum atarsak sevinirim. Bir videoya like atarsak, abone olursak. Bunlar önemli şeyler hocam. Değerli şeyler. Abone ol tuşu değerli. Tadında. Abone olanlara şimdiden teşekkürler. Cansınız. Abone olmayanlar kapat lan videoyu. Kapat lan o videoyu. İzleme lan. <laughs> Like, like önemli, like. Algoritmanın içinden geçiyoruz kardeşim. YouTube bile şaşırdı. Diyor ki kardeşim bu kanal nasıl bu kadar büyüdü amına. Hepsi sizin sayenizde. Daha da çok büyür umarım. Paladin olduğumuz için <laughs> hasar çıkmıyor. Çok normal. Hasar beklemeyin zaten bu şardan. Support K. Ben, ben mufflıyorum. Ben kalkan veriyorum. Takılsınlar.
Sansürlü video. Canları bile gitmiyor ama açalım şöyle. Blessed Aura Blessed Aura'dır. Paladin'in kılıcı çok tatlı duruyor bu arada ya. Siyahla sarıya boyadık Paladin'in kılıcını. Lawmaker kostümü bu arada. <laughs> Nasıl geliyor ya paytak paytak. Easy peasy. Great Honor Lipstone. Easy dızlıyoruz hocam. Ne ara on üç wave oldu lan? Ne ara bitirdiniz? Ya on dakika olması lazım kardeşim bu videoyu. Müzik mi çalalım arkada illaki? Tabi buradaki adamların iki tanesi, üç tanesi şöyle mi? bin dört yüz olunca patır kütür yok ediyorsun. Ya bin dört yüz olmana da gerek yok. bin üç yüz kırkla beraber patır kütür kesebiliyorsun. Time'ın içinde her türlü kesebiliyorsun zaten. Time'ın içinde kesemeyen varsa A F K'sı falan vardır. Bu arada find hani matchmaking'le girmeyin abi. Parti kurun. Parti kurmayla girin ki millet A F K kalmasın içeride. A F K kalanları da report edin mutlaka. Geçen yorumlarda şey okudum. Bana şey de-, demişler. Berke yavaş konuşuyorsun. Bitti. Easy peasy. Bana yavaş konuşuyorsun demişler ya. Ayıptır lan. Ben mi yavaş konuşuyorum lan? Mesela time bonusları görüyorsunuz sağda. Easy peasy. Hele yedi tane Great Honor Lipstone. sekiz tane de Lipstone. Quest'leri de bitirelim. Klan, klan göreviyle şeyi de bitirelim. sekiz tane de buradan geldim. Mis gibi kardeş. Mis gibi. Bu etkinlikte bu ee, ney bu? Boss Rush'ta böyle bir şey. Easy peasy. Yapıyorsun, çıkıyorsun. Alıyorsun Lipstone'un, hayatına devam ediyorsun. N P C'sini de gösterelim. Bilmeyenler varsa. Tier ikide açılıyor bu arada Boss Rush. Şurada Boss Rush diye çıkıyor zaten. Burayı. Tier ikisi böyle. Normal e, Life Lipstone veriyor. Tier üçü de time'a bağlı olarak Great Honor Lipstone atıyor işte. Açalım sandıkları. Çok güzel gem, gem atıyor bir de. Gem ihtiyacı olan varsa. Oh mis.
Tertemiz ya. İki tane beş leveli bir sökelim. Ne vardır bir tane beş level. Sökelim bunları, bir altıya sallayalım. Takalım hocam. Neye buff veriyor? Charge damage'ini arttırıyor. Yani çok worth değil. Ama kalabilir. Kötü değil. Böyle bir videoydu. Teşekkür ederim izleyen herkese. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bye bye.